3, 2, 1. O zaman başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar, ben Birsen Akarsu. Kanalımda iş yaşamından eğitim hayatına, vloglardan kutu açılımlarına kadar birçok videoyu sizlere sunuyorum. Yeni gelen arkadaşlar lütfen kanalımı incelemeyi ihmal etmeyin. Mutlaka inceleyin. Çünkü sizlere çok çok güzel video içerikleri var. Madem bu videoyu açtınız, bir bakın, inceleyin. Farklı işler de var. Hatta belki bu sektör hoşunuza gitmeyecek. Başka bir sektör daha kafanıza yatacak ve o sektörü de tercih ediyor olabilirsiniz. Bugün çok farklı bir konuya değineceğim aslında. KFC'ye değineceğiz. KFC'nin iş yaşamında nasıl bir süreçleri var, işe alım süreçlerinden maaş, haklar, sosyal haklar hepsinden bahsedeceğiz ama boykot ettiğimi bilmenizi isterim. Ve asla da KFC'den zaten boykottan öncesinde bile tükettiğim bir ürün skalası değil dışarıda hamburger yemek. Ama yemek yemeyi çok seviyorum. Hatta evde kendim yaparım hamburgerimi, yerim. Sizlere de önerim, nacizane tavsiyem kesinlikle ürünlerini almamanız yönünde. Ama tabii ki de iş yerinde çalışmak isteyen, sadece KFC'de çalışabileceğini düşünen danışanlarım ya da sizler izleyiciler olarak mevcut olabilir. Öğrenmek isteyebilirsiniz. O yüzden de videoyu açmış olabilirsiniz. Ben burada sadece aracı kişiyim. Bana bilgileri bir izleyicim ulaştırdı. Ben de onun bilgilerini, onun benimle paylaşmış olduğu bilgileri sizlerle paylaşacağım. Kendisi de zaten anonim olarak benimle iletişime geçti. Eğer kurumsal bir işletmede çalışıyorsanız, bilgilerini paylaşıp insanlara da fayda sağlamasını isterseniz benimle yine anonim bir hesaptan, yani bir e-mail adresi açarak bana bu bilgileri ben paylaşmak istiyorum sizinle diye iletebilirsiniz. Eğer hani isminizi vesaire paylaşmak istemiyorsanız bu şekilde de e-mail üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Arkadaşım da o şekilde yaptı zaten. Ve benimle bilgilerini paylaştı. Kendisine de buradan teşekkürlerimi ve sizler de tabii dualarınızı ona da yapın. Bazen altta yorumları okuyorum. Gerçekten çok güzel dualar ediyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum gerçekten. Benim için çok kıymetli. Ve şunu da hemen kısaca belirteyim. BİM'le alakalı çok fazla video çekiyoruz ve en çok izlenen videolarımız BİM oluyor. BİM kasa videosu vardı. Çok fazla yorum geldi. BİM kasa bağlama. Buradan da hemen küçük bir sürpriz olarak onu da belirteyim. BİM kasa videosunu, yani kasa bağlama videosunu çok yakın bir zamanda sizlerle paylaşacağım. Takipte kalın, abone olun, zili açın hatta. Çünkü gerçekten bilgilerine çok zor ulaştım. Hemen burada heyecanımı da hemen sizinle paylaşayım. O videoyu yapmak için sabırsızlanıyorum. Hazırlayıp sizlere sunacağım gerçekten. Bilgiyi biraz zor edindik. Neyse, hemen konumuza geçelim. KFC gerçekten merak konusu. KFC'de kaç yaş aralığında personel tercih ediliyor? Hemen 20 tane soruyla KFC'yi tanıyalım, başlayalım, bitirelim. KFC'de kaç yaş aralığında personel tercih ediliyor? Siz kaç yıl ya da kaç aydır çalışıyorsunuz diye bir soru sordum kendisine. Ve kendisi buna çok şaşırdım açıkçası. 16 yaşında aile rızasıyla çalışmak mümkün. Yani 16 yaşındakiler bazen bana mesaj atıyor. İşte BİM'e giremiyorum.
İşte A101 almıyor, 18 yaşını doldurmam gerekiyor. Nereye başvuru yapabilirim? Mesela KFC olabilir. Çünkü neden? 18 yaşında aile rızasıyla girebiliyor diye biliyorum diye arkadaşımız ifade etti. Ama sizler de yine teyit edebilirsiniz. Gidip kendiniz sorabilirsiniz. Arkadaşımız bu şekilde belirtmiş. Ben çalışırken 17 yaşında biri vardı dedi. Ve normalde yarım saat olan yemek molası ona 1 saat olarak kullandırılıyormuş. Yani 17 yaşındaki arkadaşlarımız kesin olarak girebiliyor. Tabii tercih edilirse bunu da belirtelim. 17 yaşında çalışma mümkün. Bazı arkadaşlarımız 18'ime daha basmadım, BİM'de çalışmak istiyorum diyordu ya. Burayı düşünebilirsiniz. KFC'ye nasıl girdiniz diye kendisine sordum. Kendisi şubeye gittim, konuştum. CV'mi bıraktım, aldılar. İnternetten başvurursanız da dönüş yaparlar. Yoğunluk az, genelde dönüş yapıyorlar. Başvuru yoğunluğu az demek istedi. Daha çok tam zamanlı full time eleman tercih ediyorlar. Ama part time yarı zamanda alabiliyorlar. O duruma göre değişiklik sağlayabiliyor. O mağazaya göre değişiklik sağlayabiliyor. Her zaman ben birebir iletişimden yanayım. İnternetten de tabii ki de başvuru yapabilirsiniz. Orada da zaten geri dönüş sağlıyormuş ama size tavsiyem eğer elden CV hazırlayabiliyorsanız ya da benimle danışmanlık sürecine girip CV'mi hazırlatmak istiyorum diyorsanız bu yönde de sizlere yardımcı oluyorum. Ücretli bir şekilde CV danışmanlığı sağlıyorum ve hazırlamış olduğum CV ile de başvurunuzu yapabilirsiniz. Ve hazırlamış olduğumuz CV profesyonel bir CV olduğu için birçok iş alanına da başvuru yapabildiğiniz gibi aynı zamanda geri dönüş açısından karşı tarafı etkileyecek, işe alım uzmanlarının dikkatini çekecek noktalara aslında değinerek ben CV'nizi hazırlıyorum. Bunu da hemen kısaca belirtelim. Hangi şehirde çalışıyorsunuz ve tüm şehirler aynı mı olarak ifade ettim. İstanbul çok büyük olduğu için ben İstanbul'da çalıştım olarak ifade etti ve büyük ihtimalle aynıdır diye düşünüyorum dedi. Dördüncü olarak da hemen işe giriş sürecinizden biraz bahsedebilir misiniz diye sordum. Yani sınava girdiniz mi? Şok Market'te mesela sınav oluyor. Sınava girdiniz mi? İş görüşmesi sıralaması nasıldı diye sordum ve kendisi herhangi bir sınav yoktu. Uzun süre çalışacak mısınız diye sordular. Her zaman daha uzun süreli talep ettikleri için her iş yerinde olduğu gibi asla hemen çıkmak istediğinizde ya da 2-3 ay çalışacağım diye belirtmemeniz gerektiğini de burada ifade etmiş. Çıkacaksanız bile söylemeyin. Mesela 2 ay çalışacaksınız, 2 ay çalışacağınızı söylemeyin. Zaten 2 ay dolmadan çıkarsanız da ihbar tazminatı ödemek zorunda kalmıyorsunuz. Ama eğer ki 1-2 ay çalışacağım gibi bir durum söz konusu söylerseniz de burada da arkadaşımız belirtmiş %99 ihtimalle alınmazsınız. Ben de aynı şekilde söylüyorum. Eğer kısa vadeli çalışacaksanız hiçbir iş yerine kısa vadeli çalışacağınızı belirtmemenizi tavsiye ediyorum.
Bu da yine CV danışmanlığında öneri olarak belirttiğim küçük bir ipucu. Başvuru yapacaklar için şartlar nelerdir diye sordum. Lise mezunu olmak şart ve yeterli olan bir kıstas. Çünkü mezuniyet belgesinin kopyasını istiyorlarmış. Tecrübem yokken girmiştim. İlk iş yerim KFC'di. Tecrübe aranmıyor diye ifade ettim. Tabii burada bilgileri paylaşıyorum. Eğer eksik ya da ben burada çalıştım daha önce, şu kısımda arkadaşımız yanlış biliyor şeklinde tamamlamak isterseniz de aşağıya yorum olarak belirtebilirsiniz. Ben yukarı sabitliyorum. Bunlar tabii ki de bir çalışanın cümleleri. Tabii burada çalışmış olan bir kişinin bilgilerini alarak sizlerle paylaşıyorum. Doğruluk payı kendisinin çalışma süresine göre değişiklik gösterebiliyor. Şimdi ben çalışmış olsam sizlere yaşadığım tecrübeleri paylaşırım. Arkadaşım da yaşadığı tecrübeleri sizlerle paylaşıyor. Şimdi bu arkadaşımız yaşamış olduğu tecrübeleri paylaşırken belki kendi görmediği ya da eksik gördüğü ya da yanlış anladığı bir süreç de söz konusu olabilir. Bu süreçle alakalı eğer sizler çalışmışsanız, sizin aranızda çalışan biri varsa şurayı yanlış biliyorsunuz Birsen Hanım, arkadaşımız yanlış aktarmış şu şekilde diye aşağıya yazarsanız ben onu zaten yukarıya sabitlerim. Diğer arkadaşlarımız da bundan fayda sağlar. Altıncı olarak haftalık izniniz ne zaman, kaç gün izinli oluyorsunuz diye sordum ve her hafta bir gün izinli oluyoruz ve o izin günü de her zaman değişiyor. Bazı danışanlarım ve videoyu izleyen arkadaşlarım altta yorum yazıyorlar. Yani sabit bir gün olamaz mı diye. Mesela burada sabit bir gün biraz zor. Haftada bir gün, rastgele bir gün size özel muamele yapmayacaklardır. Diğer çalışanlarla çünkü bir sorun olur takım arasında. O yüzden sırayla farklı farklı günlerde veriliyor. Ama hafta içi bir gün verildiği mutlak suretle hafta içi oluyor. Çünkü hafta sonu asla vermiyorlar. Çok fazla yoğun olduğundan dolayı demiş arkadaşımız. Yedinci soruya geçelim. Yıllık izin kaç gün ve hakkınız var mı diye sorduk. Tabii ki kurumsal firma olduğu için yıllık izin hakkınız mevcut. 14 gün yasal olduğundan dolayı. Bir günde ne yapıyorsunuz? İşi biraz anlatır mısınız olarak sordum ve burayı size kendisinin ağzından direkt okuyarak ifade edeceğim. Hamburger hazırlama standındakiler hamburger, dürüm standındakiler dürüm hazırlar. Yalan yok, müdürler sürekli sıkı takip halindeler. Tavukları eldivensiz asla koymaya müsaade etmiyorlar. Maşa yardımıyla tavuğun zinger etinin hamburgerin içine konması bekleniyor. Temizlik ve titizlik konusunda olması gerektiği gibi hassaslar. Patates kısmı var ve orada iki tane büyük air fry var. Orada patatesler kızartılıyor. Eğer yoğunluk varsa sürekli bir yandan patates kızartması kızarması gerekiyor. Siz patatesleri kaplarına koyarken tavuk makinesi var. Orada da tavuklar kızartılıyor. İstasyonlar bu kadar olarak ifade etmiş. Bir de hamburger istasyonundakiler sürekli istasyonu, yani olmuş olduğu yere istasyon diyor. İstasyonu temiz tutmak zorundalar. Ve 10 dakikada bir yerleri silerler. Yere asla yere düşenler için diye ifade edince ben de kendisine şu soruyu sordum. Neden yerden alınıyor mu yani? Neden yerler 10 dakikada bir siliniyor? Yerden alınıyor mu? Asla böyle bir şey mümkün değil diye ifade etti. Kendisi yani çok memnun olarak çalışmış olduğu bir iş yeri olmamasına rağmen bu cümleyi de kullandı. Sizce KFC çalışanı olmak zor mu, ağır iş var mı olarak ifade ettim. İşte burada kendisinin ağzından okuyorum. Evet, KFC çalışanı olmak insanı mental olarak çok yoruyor. Bir müdürüm vardı. Tabii ben biraz daha bu arada konuşmayı kendisi de izlerken belki değiştirdiğimi fark edecektir. Biraz daha yumuşattım çünkü burada biraz kişi bazlı sorunlar yaşanmış. Yani KFC ile alakalı bir sorun, maaş ödememesi ya da geç ödenmesi ile alakalı bir sorun yaşanmamış. Kişiyle alakalı bir sorun yaşanmış. Her iş yerinde vardır. Müdürler bazen sorun olabilir. Belki o da işini düzgün yapmak istediği için insan kırabilir, kalp kırabilir vesaire gibi durumlar olabilir. Bu arada bunun yanlış olduğunu ifade edeyim. Kesinlikle çalışma stili yanlış yani. Tabii ki de kırmaması gerekir. Ama bazı çalışan yöneticiler diyeyim, maalesef farklı yapıdalar, farklı karakterdeler. O yüzden bu şekilde ifade etmiş. Yani benim de başım ağrımasın <laughs> sonrasında diye biraz yumuşattım. Bir müdürüm vardı, çalışanlara insan gibi davranmıyordu. İşten ayrıldıktan sonra da arkamdan konuşmaya devam etti. Evet, ağır iş var. Hamburger standı yaparken tak bir anda sevkiyat geliyor. Ürün için yani sevkiyat dediği çağırıyorlar ve onları taşıyorsunuz. Beliniz ağrıyor, mobbinge maruz kaldım demiş. Hem fiziksel olarak hem de mental olarak yoruldum. Yöneticinin egoist olduğunu ve verilen maaşla çalışmaya değmeyeceğini belirtiyor. Tabii her iş yerinde dediğim gibi farklı karakterlerde yöneticiler mevcut. Tabii arkadaşımız da düşününce o da zor insanlarla aslında çalışmış ama sizler her zaman şunu düşünün. Ben her zaman danışanlarıma da bunu söylüyorum. Zor insanlarla çalışmak da aslında sizlere büyük bir tecrübe kazandırıyor. Kimi insandan yönetici görürsünüz, iyi bir yöneticidir. Ondan yönetici olduğunuz zaman nasıl davranmanız gerektiğini öğrenirsiniz. Kimi yöneticiler görürsünüz, gerçekten zordur. Hem size sabretmeyi öğretir hem de öyle bir yönetici olmamanız gerektiğini, yanlış yaptığını görür. Bir gün yönetici olduğunuzda da ne yapmamanız gerektiğini öğrenirsiniz. Bunu her zaman söylerim. O yüzden çalışma şartlarının aslında çalışma şartlarına bakmak daha önemli. Saatlerine vesaire. Çünkü İnsanlar gider gelir, o marka kalır. Yani BİM, A101, ŞOK Market gibi, Migros gibi ya da işte KFC gibi. Yani çalışan kuruma bakmak gerekiyor, şartlarına bakmak gerekiyor. Çünkü insanlar gelip geçicidir. O kurumda, o kurumu temsil eden bir kişi olarak onu düşünün ve Karakteri çok bazen zor olabiliyor dediğim gibi. Neyse. <laughs> Aylık kaç saat çalışıyorsunuz ve vardiyalar var mı diye sordum ve ayda 192 saat çalışma mevcut. Part time ise haftada 4 gün, ayda 120 saat çalışıyor. Bazen 90 saatte olabiliyor demiş. Vardiyaları bahsetmiş. Vardiyalar, burayı çok dikkatli dinleyin bence. 7 ile 15.00 arası, yani sabah 7 ile akşam 3 arası. Öğlen 4 ila gece 00.00 arası. Buraya yazabilirsem yazacağım onları. Saat 1 ila 21 arası, yani saat öğlen 1 ile akşam 9 arası. Saat sonra 14.00 ila 22.00 arasında da vardiyalar mevcut. Baktığınız zaman 4 vardiyalı sistemle çalışılıyor. Eğer vardiyalı bir sistemde çalışmak istiyorum ve vardiyası çok olsun diyorsanız bayağı bol bir vardiyası var açıkçası. Çünkü BİM'de 2 vardiya var mesela. Fabrikalarda biraz çok vardiya oluyor. Hemen geçelim diğer sorumuza. Molanız kaç dakika ve hangi saat dilimlerinde kullanıyorsunuz olarak sordum ve 18 yaş ve üstü mola yarım saattir demiş. 17 yaşa 1 saat ve molalar yoğunluğun az olduğu saatlerde veriliyor. Yoğunluk zamanı da müdürler yemek yiyormuş. Tabii bu her mağaza için geçerli aslında. Her market zinciri olsun, işte yemek zinciri olsun, hepsi için geçerli. Yoğun dönemlerde maalesef ki o anda siz acıksanız dahi beklemek durumundasınız. Çünkü yoğun bir saat diliminde daha çok boşluk oluştuğu saat dilimlerinde yemek mümkün oluyor. KFC'de çalışanlar için mutfak ve tuvalet var mı diye sordum. Eğer bir AVM'de çalışıyorsanız, burası önemli bir detay. Eğer bir AVM'de çalışıyorsanız hayır yok. Girip AVM tuvaletini kullanmanız gerekiyor. Eğer sokaktaki bir yerse KFC, yani dışarıda bir yer ise o zaman tuvalet oluyor. Müşteriler için olan tuvaleti kullanıyorsunuz. Mutfakta yok zaten diye cevap vermiş. Ben her zaman bu soruyu soruyorum. Namaz kılmaya müsaade ediliyor mu diye. Her zaman fix sorumdur. Ve hiç namaz kılan birine denk gelmedim olarak ifade etti. Ama personellerin giyindiği bir oda var şeklinde ifade etmiş. Birisi kılmak isterse kılabilir diye düşünüyorum demiş. Sorun çıkacağını düşünmüyorum olarak ifade etti. Diğer sorumuza gelecek olursak kariyer basamakları nasıl? Yükselmek var mı? Basamaklar nasıl ilerliyor diye sordum ve kendisi de evet, ekip üyesi olarak başlarsınız, sonra vardiya müdürü, sonra asistan müdür, sonra restoran müdürü, sonra bölge müdürü ve sonrasında da ilerliyor şeklinde ifade etmiş. Diğer bir sorumuz olarak kadın personel tercih ediliyor mu, alınıyor mu olarak sordum ve evet alınıyor. KFC ağırlıklı olarak kadın personel alıyor. Kadın personeller kasada.
Kasanın yanında sipariş hazırlamada ve arkada hamburger ve dürüm yapmakta çalışıyorlar. Sevkiyat işlemlerini genelde erkekler yapıyor. Ağır olduğundan dolayı mutlaka, bu benim yorumum. Kadınların yaptığı işler erkeklerin yaptığı işlere göre nispeten daha kolay. Kendisi de zaten burada ifade etmiş. Yani sevkiyat kısmıyla daha çok erkeklerin ilgilendiği bir durum aslında. Daha çok da kadın tercih ediliyorlarmış. Kadın izleyenler eğer sektörü düşünüyorsalar aslında tercihleri olabilir. Tesettürlü kadınlar çalışabilir mi diye sordum. Evet, benim çalıştığım şubede vardı şeklinde ifade etmiş. Diğer sorumuza geçelim. Erkekler için tıraş zorunluluğu var mı? Yani sakal tıraş zorunluluğu var mı? Evet, çok uzun olmadıkça bir şey söylemiyorlar ancak bir sınırı var. Yani şöyle bir sakalla da yani hamburgerin içine girer değil mi? <laughs> Yani böyle bir sakalla da tabii ki de çalışmanızı istemezler. Hani anladığım kadarıyla benim burada kirli sakal, yani temiz görünüm, temiz hissiyatı vermek için onu ifade etti sanırım. Siz de KFC'ye gittiğiniz zaman gözlem yapabilirsiniz çalışanların sakallarını, boyutlarını, saçlarının boyutlarını. KFC'de maaş ödemeniz ne kadardı? Prim var mı? Ek ödemeler, yemek kartı vesaire ödemeler yapılıyor mu? En merak ettiğiniz ve gerçekten kritik bir soru. Maaş, hemen söylüyorum, asgari ücret. Yani 17.002 TL. 2024 yılı için konuşuyorum. Belki bu videoyu 2025 yılında izlersiniz. 2024 yılı içinde konuştuğumu belirteyim. Prim yok. Bazen kesintiler oluyor demiş ve daha az yatabiliyor. Yemek kartı yok fakat KFC'de 24 puanlık bir yemek yiyebilirsiniz. Hemen bunu da örneklendirmiş bizim için. Hamburger 12 puan, büyük patates 5 puan, büyük kola 5 puan, kanat 4 puan, acılı kemiksiz çıtır 4 puan. Bu şekilde yemek yiyebiliyorsunuz şeklinde ifade etmiş. Hemen diğer sorumuza geçelim. KFC'de çalışmayı önerir misiniz olarak sordum ve kendisi hayır. Sebebi öncelikle maaş ödemesinin az olması. Yani çalıştığı işin daha fazla olduğunu, çalıştığı verdiği emeğin daha fazla olduğunu düşünüyor. Maaş ödemesinin de az olduğunu düşünüyor aslında. Özetle fikrimce demiş ki 25 bin ila 30 bin olması gerekiyor olarak ifade etmiş. En az asgari ücretten 8-9 bin fazla olmalı. Çünkü gerçekten tempolu bir iş. Zaman zaman eğlenceli tabii ki de oluyor. Ama maaşın düşük olması ve iyi bir yöneticiye denk gelmediyseniz, benim de az önce belirtmiş olduğum gibi gelmediyseniz işi daha da zorlaştırıyorlar. Yani iş yoğun ama iyi bir yöneticiyle çalışıyorsanız eğer İş çok eğlenceli, çok keyifli, böyle zamanın nasıl geçtiğini anlamazsınız. Keyifli o günü bitirirsiniz. Aa, ben bugün çalıştım mı dersiniz. Ama kötü yöneticiyle çalışırsanız o zaman değil saatlerin geçmesi, dakikalar bile çok zor hale gelebilir.
Tabii her kişi aynı değil, bunu da tekrar belirteyim. Eski çalışanların yeni çalışanlar üzerinde de bir üstünlük kurma çabası vardı benim çalıştığım şubede şeklinde ifade etmiş. En zorlandığınız anı bizimle paylaşır mısınız şeklinde sorduğumda da son soru olarak hamburger hazırlarken bir anda sevkiyat gelmişti ve ürün taşımaya çağrılmıştım. Bu süreç beni çok yordu ve zorluyordu şeklinde ifade etmiş. Eğer sizler de daha öncesinde KFC'de çalışmışsanız ya da hala çalışıyorsanız dediğim gibi bu bilgileri eklemek isterseniz aşağıya yorum olarak yazın. Öne sabitleyeceğim. CV danışmanlığı sağladığımı ifade etmiştim. Instagram adresimden ya da e-mail adresimden bana ulaşabilirsiniz. Hemen kapatmadan şunu da ifade edeyim. Kanala sakın abone olmayı unutma. Kendine iyi bak. Hoşça kal.